Arkadaşlar bugün kardeşim Meyra'nın kuş ödevini yapacağız. Kuş yuvası ödevini yapacağız. Şimdi gelin hadi yapalım. Biz şöyle arkadaşlar iki tane kestik. Kuş yuvasının bir önü bir de arkası kestik arkadaşlar. Şimdi geri kalan e, yanlarını da keselim. Hadi. Şöyle sen tutma, şu tut Meyra. Şöyle ben şöyle biraz böyle. Şuradan.
Abi kalem vereyim mi? Sen şu tarafı tut.
Tamam hadi bakalım.
Şunu.
Al. Çiz sen şuradan şöyle. Şuradan.
Şöyle mi?
Al. Yok. Şuradan. Tamam. Şuradan. Tamam. Şimdi şuradan.
Görünüyor mu abi? Biraz daha şey yapayım.
Dur.
De.
Biz şey yaparız. Şimdi şöyle.
Onun aynısından boyutunu yeni alar kahveciliklerle. Onun aynısından bir daha keselim.
Getir. Evet, al. Tamam. Oldu. Evet. Bir de şu yan tarafı keselim. Bir tane daha şey var. Nerede? Şu. Şöyle kağıt. Hadi. Şöyle şuradan
Ben bu sefer tutayım abi. İki yerden de.
biraz birleştir. Sen sadece şu tekliğini tut bir tanesini.
Ne, şunu mu?
Hı, kalem.
Şöyle.
Şuradan. Tamam. Şimdi ben keseceğim. Almayı şurada. Şimdi Meyra kesiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle kestik. Tamam.
Bu da oldu.
Şimdi üst çatılarını
Hmm, kenar abi.
şöyle
Tamam. Altını mı yapalım mı kenar çatısını mı?
üstlerin bir parçalarının hepsini kestik.
Tamam, bunlar tamam. Şöyle koy şuraya. İyi.
Üstü. Şimdi arkadaşlar şey evin alt kısmını kestik. Şimdi kaplayacağız.
Ben de şimdi yapıştırıcıyı süreyim.
Hadi Meyra. Kuş yuvasının evin alt kısmını kaplayacağız şimdi. Meyra yapıştırıcıyı sürüyor.
Tamam.
Şu köşelere iyice.
Şöyle iyice yapış şuraya.
Tamam, sürdüm ben.
Şöyle. Evet. Şöyle. Şöyle.
Ben keseyim abi kenarlarını.
Ya kesme şu arkada.
Oraları mı yapıştıracağız?
Yapıştırıcı. Sür hadi yapıştırıcı. Uçtan şuraya şuraya.
Şuralara süreyim.
Oraya da sürsen olur. Ben şöyle kaplayayım bir yandan.
Şöyle süreyim mi bir tane daha?
Şu, şu, şu.
Abim sürüyor arkadaşlar.
Şöyle. Şuraya da sür abi şey. Tamam. Şuraya da sür şöyle şuralara hadi. Şuraya da sür şöyle. Bastırarak. Şimdi evet şöyle bir şey. Şöyle sürüyorum arkadaşlar. Al şunu ya.
Burayı nasıl yapacağım?
Şuraya. Şuraya sür. Hadi. Al. Hadi sür. Şuraya da sür. Tamam. Şimdi şöyle kapladık arkadaşlar. Evin ön kısmını. Şimdi şöyle
Adet kenarlarına kaplayalım onları.
şunları da şöyle kaplayalım.
Arkadaşlar biz bunu kaplayıp gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tanesini şöyle kapladık.
Ben de arkadaşlar şimdi sürüyorum piliti.
İkincisini şunu da şöyle burayı kaplatacağız. Kaplayacağız yanlarını.
Abi sen yapıştır.
Şuralara iyice sür. Şunu
Arkadaşlar biz bunu sürdük, şimdi katlayacağız. Katlayalım abi. Şöyle düzgün. Tamam.
Tamam.
Şimdi piliti getir.
Tamam.
Şurasını da sürelim hemen.
Şöyle. Şöyle. Sür Meyra sen.
Şöyle karton getir abi.
Şimdi Meyra o şey sürüyor. Kap.
Şöyle sürdüm arkadaşlar. Abi sen yap.
Şuraya da ben pilit alayım şöyle.
Tamam sen sür abi. Şöyle kenardan alalım şunu.
Getir.
Al abi.
Şöyle şöyle. Şöyle.
Şunu şöyle şuraya koyayım. Yardım edeyim. Şöyle bastırayım ben de. Tamam.
Çok iyi. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bunu yaptık. Oldu bu.
Şimdi şöyle şunu kaplayacağız.
Şimdi sıra buna geçeceğiz.
Şöyle şuraya.
Bunun eşi neredeydi abi?
Onu
İkincisi. İki tane biz yaptık arkadaşlar. Bir
şöyle şunları da kap. Bunu hangi renkle kaplayalım?
pembe gene. Aynı olsun. Şunu kaldırak abi, bu yapışık.
Yo dur.
Şurası da o yüzden. Şimdi makaslı. Ben tutayım mı şunları? Kenarlarını abi.
Sen tut. Ben şöyle
Sen kes. Tamam. Şöyle elimi kaldırayım ben. Kestim mi abi?
kestim. Şöyle.
Kestik arkadaşlar. Şunu da keselim abi şimdi. Şuradan.
Böyle.
Ben tutuyorum gene. Hmm. Şöyle abi. Kestim mi?
Böyle iki tane el işi kağıdı kestik arkadaşlar.
Tamam. Şöyle iki tane kestik arkadaşlar.
Şimdi bunları kaplayacağız.
Şunları.
El işi kağıtlarıyla kaplayacağız üstünü arkadaşlar.
Ben de yapıştırıyorum arkadaşlar.
Şöyle şuralarıyla. Dur, baltayı koysaydım.
Ya, yaptım ben abi. Al sen onu.
Sen şöyle öbürüne koy.
Şimdi sen onu yapıştır. Ben öbürünü sürerken alırım onu. Heh.
Arkasına şöyle şuraya yapıştır.
Şuralara şuraları bir kaplıya.
Kat abi sen oraları.
Şuraya yapıştıracağız.
Şurayı
Şuraya.
dur şöyle bastırayım ben abi, sana yardım edeyim. Ama buraya oldu. Şu kenara yapıştırayım.
Şuraya sür. Olsun.
Tamam. Oraya yapıştır sen.
Şuraya sürün.
Hı hı.
Şuraya sür biraz. Tamam.
Hı. Şöyle gösterelim.
Şunu kapladım.
Şöyle yaptık arkadaşlar biz bunu.
Şimdi ikincisini kaplıyoruz.
İkincisini. Şöyle getir şunu abi. Şunu çek. Ben bunu yapıştırıyorum arkadaşlar şimdi.
Olsun. Şöyle.
Tamam abi sen yapıştır, şu şey yap. Kenarlarını şöyle alayım ben.
Şöyle şuraya. Yapıştır. Meyra şimdi yapıştırıyor etrafına.
Ben şöyle yapıştırıyorum arkadaşlar etrafına, her tarafına.
Olsun.
Yaptım ben abi. Orayı sen de.
Şimdi yapıştırıyorum arkadaşlar.
Abim kenarlarını katlıyor.
Ben yapıştırıyorum. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Evet, böyle yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi çatısını yapalım. Çatısını kesip şeyini yapıştıracağız böyle.
Öyle keselim abi hemen biz. Ben şöyle tutuyorum, sen gene kes.
Şöyle yapalım.
Makas şurada. Şunu şöyle çekeyim ben. Kesin. Ben yine yapıştırayım.
Kesiyoruz arkadaşlar biz. Kestik. Biraz ortala abi. Biraz ortala. Çok yaptık. Ortala şöyle. Heh, tamam.
Tamam.
Şuraya yapıştırıcı sürelim şuna. Altına karton getir. Büyük karton yok mu? Yapıştıralım.
Bekle, sen bir dur. Tamam. Şimdi Meyra yapıştırıcıları sürüyor.
Ben sürüyorum arkadaşlar hemen.
Yapıştırıcıyı. Şöyle şuralara iyi sür Meyra. Şöyle bak. Şöyle.
Tamam, ben sürdüm. Heh.
Böyle.
Ben şöyle tutuyorum abi gene. Bas. Böyle. Şimdi yapıştırıcıyı gene bu.
Bak. Meyra şimdi yapıştırıcıyı sürsün el işi kağıdına. Sonra ben yapıştırayım kenara.
Ben yapıştırıyorum arkadaşlar. Ben. Yapıştırdım abi ben kenarlarını, her tarafını. Abim sürüyor arkadaşlar şimdi.
Al. Şöyle.
Abi. Şöyle biraz daha.
Sen bana ver.
Ben şöyle katlayayım mı abi?
Bak.
Oldu bura. Şurayı da yapalım aynı. Şöyle getir abi şuraya.
Şimdi yap, sen yapıştır Meyra.
Hı.
Şuraları biraz daha. Şöyle yapıştır Meyra. Şimdi şu köşeyi de hızlıca yapıştır Meyra.
Yaptım abi ben.
Tamam. Yapıştır şimdi.
Yaptık biz arkadaşlar şöyle.
Şöyle şimdi çatıyı yapıştıralım. Şimdi Meyra şunu
Biraz şöyle öne abi. Heh, şöyle tam olacak.
nereye? Şöyle. O değil. Onu yok. Şunu. Düzgün bir tut Meyra.
Dur ben sana şuraya yardıma geleyim. Şu kenar.
Şöyle yapıştırıcıyı sürdük arkadaşlar. Çatıyı yapıştırdık.
Şöyle. Şöyle tutturayım. Biz yaptık şöyle çatıyı.
Çatıyı yap. Çatıyı yatış, yapıştırdık arkadaşlar.
Şöyle evimiz. Şöyle arkasını göstereyim ben size şöyle. Ben şöyle çiçekler çiziyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar eve kuş yuvasını süslüyoruz.
Ben çiçek çizdim. Bir tane de kalp çizeyim şöyle.
Şöyle,
Bir tane şöyle göstereyim abi kenarını arkadaşlara. Şöyle. Bir daha abi senin tarafını göstereyim.
şöyle ben dur şunu boyayayım.
Hı.
Şöyle şunları yaptım.
Şunu şöyle çıkart. Hı.
Şöyle boyuyorum arkadaşlar.
Abi turuncuyu alayım.
Şöyle bir tane şey yeşil mi?
Hı hı.
Evet. Şöyle şuraya da şöyle arka tarafına da süsleyeceğim. Şu şey mor sen şu.
Ben şöyle şurayı da kalp çizmiştim önceden ben. Ben de şu ön tarafını süsleyeyim biraz. Ver abi. Şuraya. Ben şöyle güneş çizdim arkadaşlar. Böyle doldurdum.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle ben de şöyle şeyler çizdim. Görsene.
Yeşil nerede?
Şuraya bir tane bulut çizelim arkadaşlar. Şöyle.
Ben de şöyle çizdim arkadaşlar. Benim burada da güneşim var. Şurada. Hmm, başka ne yapsam?
Şöyle arkadaşlar.
Buldum.
Şöyle oldu. Arka.
Şöyle biraz şöyle yapayım. Abi sen oraya yap, ondan sonra ben yapayım, tamam mı?
Tamam şöyle. Şöyle.
Ben şöyle şöyle tutayım mı?
Tamam oldu.
Şöyle bastım mı şey bükülüyor.
Şöyle.
Şimdi sen tut abi, ben çizeyim.
Dur şurayı bir tane kaçmış.
Şöyle abim böyle çizdi.
Kaktüs. Tamam. Şimdi şurayı. Şöyle. Şöyle çizdim. Beyler sen çiz.
Ben çizeyim. Şunu kapat abi şimdi. Şunu kapat.
Oh. Sen çizmeye başla abi.
Yeşil.
Ya çizmeye başla. Şimdi Meyra çiziyor resmini arkadaşlar.
Ben çizdim. Şu kenara bir tane de kalp çizeyim. Şuraya da hemen maviyle şuraya çizeyim.
Arkadaşlar Meyra çiziyor.
Bitti arkadaşlar.
Şöyle
Şöyle evimizi göstereyim. Böyle. Şöyle kenarları.
Şunu da şöyle şuraya takayım.
Şöyle.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar nasıl olmuş?
Evimiz.
Evim, kuş yuvamız nasıl olmuş arkadaşlar? Yoruma yazın.
Güzelse güzel deyin, kötüyse kötü deyin.
Abu, arkadaşmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, katmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.